Allah! Düşen şipşak.
Lan serteker, zar tutma kırarım kemiklerini ha.
Cümleten merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, pişman oldunuz değil mi? Ayaklarımı kapanıp bizim için patronla tekrar konuş diyeceksiniz değil mi? Hayatta olmaz.
Hadi lan oradan kerkenes. Yemişim senin patronu.
Bir dakika, bir dakika. Şipşak durun ya.
Hadi.
Biz de seninle konuşmaya geldik be Muharrem.
Hayırdır be Yunus, ne oldu? Ters bir vaziyet mi var?
Sorma. Komiserimi çok üzdük dün gece.
Bizim yüzümüzden adam tayinini istedi.
Ah be kardeşim, nedir bu adamın sizden çektiği?
Yaptık bir eşeklik işte.
Ne olacak şimdi?
Ya bize mi sorarsın be Muharrem abi? Sen bu mahallenin muhtarı değil misin?
Deriz ki acaba Pembeyle ben gitsek, komiserimden özür dilesek, sen de muhtar olarak bizimle gelir misin?
Gelirim tabii.
Biz de gelsek be abi.
Doğru vallahi, biz de gelelim.
Durun. Yo, hep beraber gidersek gene dayanamaz, kavga ederiz. Herifin tayinini isteyeceği yoksa bile bu sefer kesin ister.
Hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Kararım kesin. Gidiyorum buralardan. Tayinimi istedim.
Siz tayininizi istemeyin komiserim.
Doğru. Bu mahallenin size ihtiyacı var komiserim.
Gerekirse sizin yerinize biz tayinimizi isteriz. Siz kalın.
Siz mi tayininizi isteyeceksiniz? Ulan delirtme beni! Klarnetçinin tayini mi olurmuş?
Doğru. Bak orasını hiç düşünememiştim.
Neresini düşündün ki be adam? Neresini düşündün ki? Tövbe yarabbi!
Komiserim, seni ne kadar çok sevdiğimizi bilirsin değil mi?
Bilirim bilmesine de.
Vallahi babam gibi severim sizi komiserim. Affedersiniz. Size baba diyebilir miyim?
Mahallenin muhtarı olarak sizden rica ederim ne olur be komiserim. Siz de diğerleri gibi bırakıp gitmeyin bizi.
4 komiser değiştirdik. Bak bu bünye size söz verir komiserim. Bir daha asla kavga yok.
Öldürseler bile karakola gelip seni rahatsız etmeyiz. Öyle oracıkta sessizce ölürüz, nur içinde yatarız ha.
Allah rahmet eylesin. Çok hakkın geçti bize.
Dram kesmeyin, yemezler. Anlamıyorum ya. Yahu ben Urfa'da görev yaparken aralarında 50 yıllık kan davası olan iki aşireti barıştırmıştım. Bir tek sizi barıştıramadım.
Tamam. O iki aşiret nasıl barıştıysa bunlar da öyle barışırlar be komiserim. Yeter ki siz tayin dilekçenizi geri çekiniz.
Muharrem haklı be komiserim. Ne isterseniz yaparız.
O zaman kırda büyük bir barış yemeği vereceksiniz. Piknik gibi.
Hı.
Ve bütün mahalleyi çağıracaksınız. İki aile de bu piknikte öpüşüp barışacaklar. Tamam mı?
Tamam be komiserim, tamam be. Oldu kabul.
Oldu vallahi. Öpeyim komiserim.
Tamam. Tamam.
Öpeyim komiserim.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
Öpeyim komiserim.
Tamam, tamam evladım.
Salim, yırt o dilekçeyi evladım.
Yırt ulan. Bakma öyle yırt.
Şöyle hop katla. Biraz. Aa, <laughs> seni ben yerim. <laughs> Yerim komiserim. Naş mı? Naş naş hadi naş naş
Hadi hadi.
Yürü.
naş. Hadi.
Hoşça kal komiserim.